Medyaskop özel yayınına hoş geldiniz. Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan rektör Profesör Doktor Melih Bulu resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle görevden alındı. Yerine vekaleten Profesör Doktor Naci İnce atandı. Melih Bulu Boğaziçi Üniversitesi'ne 2 Ocak 2021'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararıyla atanmıştı bu göreve. O gün bugündür öğrencilerim ve akademisyenlerin protestoları devam ediyordu. Neden? Çünkü biz atanmış değil, seçilmiş rektör istiyoruz. Yıllardır bu böyle oldu, böyle de devam etmesini istiyoruz diyorlardı 6 aydır. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi'ne gidiyoruz. Arkadaşlarımız Şükran Şençekiçer, Alp Akış ve Sedat Elbasan orada. Şükran Şençekiçer 6 aydır gelişmeleri ve oradaki protestoları takip ediyor. Şimdi yanında akademisyenler ve öğrenciler var. Şükran merhaba hoş geldin konuklarımıza da hoş geldiniz diyorum. Ve hemen sözü sana bırakıyorum Şükran. Ee, senin de bahsettiğin gibi altı aydır Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrencilerin ve akademisyenlerin üniversitelerine atanar rektör Melik Bulu'ya karşı eylemleri devam ediyordu ve biz de Medikap olarak 6 aydır burada Boğaziçi Üniversitesi'nin kapısı önünde yaşananları takip ediyorduk ve bugün eee Melik Bulu'nun görevden atıldığı, atıldığı, alındığı haberi geldi Cumhurbaşkanlığı kararıyla. Öğrencilerin ve akademisyenlerin çoğu bunu sabah öğrendiler. Ee, ve şimdi Boğaziçi Üniversitesi kapısının önündeyiz. Akademisyenler ve öğrencilerle birlikteyiz. 6 aydır istifa talep ediyorlardı. Ve üniversitelere rektörlerini kendileri seçmek istediklerini söylüyorlardı. Şimdi bu kararı ve bundan sonrasını onlarla konuşacağız. Ben de sözü onlara bırakacağım. İlk önce akademisyen Tınaz Ekim'e dönüyoruz. Merhabalar hocam. Merhaba. Buyurun. 6 ee, aydır burada eylemlere devam ediyorsunuz. Ee, bu karar ne hissettirdi, nasıl yorumladınız diye başlayalım. Ne hissettirdi, çok mutluyuz. Canlı yayın başlıyor deyince bir an ciddiyetimizi takılmaya çalıştık ama <laughs> çok kolay olmuyor. Yüzümüz gülüyor hepimizin. Ee, bugün konuşacak, analiz edecek çok şey var ama her şeyden önce bir e, sevinç günü, kutlama günü. Bütün direnişçilerim biz birinci günden itibaren aynı şeyi söylüyoruz. Melih Bulu'nun atanması bir hataydı. Bu yanlıştan bir an önce dönülmesi lazım. Bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Şimdi nereden baksanız hani bu neden... Bu karar bugün alındı. Bundan sonra ne olacak bunları ayrıca konuşmak lazım. Ama e, bunlardan bağımsız olarak bugün kutlama günü. Direnişin zafer günü. Herkese destek veren herkese bugüne kadar çok teşekkür etmek istiyoruz. E, ben yani hiçbirimiz telefonlarımızdaki mesajlara yetişemiyoruz. Dünyanın dört bir yanından tebrikler, gülücükler. E, yani o anlatmak çok zor bunu. E, yani bu sadece... Boğaziçi öğrencilerinin öğrencilerin ve hocalarının ve mezunlarının değil çok daha genele yayılmış bir e, direniş olduğunu da gösteriyor bize. Hatırlarsanız e, Metropolün e, analiz şeyinde anketinde de çıkmıştı halkın 75'i rektör atamalarına siyasetin karışmamasını istiyor. Bu bu görüşün bir zaferidir. E, hepimiz sevinebiliriz şu anda e, ve belki e, oturup e, bir sonraki adımı düşünmeye hemen başlamamız gerekiyor tabii. Boğaziçi Üniversitesi 158 yıllık bir üniversite ve 50 yıllık devlet üniversitesi. Aynı diğer tüm üniversitelerle aynı yok kanunlarıyla yönetiliyor. Ee, ve bunların altında bu kanunlarla birlikte bugüne kadar e, çok iyi işler yapmayı başarmış ve dünya çapında prestij kazanmış bir üniversite. E, demek ki burada birikmiş bir e, bilgi var. Nasıl yönetileceğine dair bu bilgiyi kullanmanın ve genere yaymanın ve bu açılmış, hali hazırda açılmış olan bu yönetişim, üniversitelerin yönetişimi tartışmasının birazcık daha genişlemesi ve belki somutlaşmasının da vakti gelmiştir diye düşünüyoruz. Umuyorum ki bundan sonraki adımlarda daha çok söz sahibi olacağız. Bu sesler daha çok duyulacak ve gündemde kalacak. Ama her şeyden önce bugün tekrar tekrar Zafer için herkesi tebrik ediyorum. Zekim çok teşekkür ediyoruz. Aslında eylemler 6 ayı doldurdu, Geçen hafta Temmuz başında daha doğrusu. Ee, Boğaziçi Üniversitesi önünden yine canlı yayına bağlanmıştık. Eylemler 6 ayı doldurduktan sonra öğrenciler kampüste gecelemişlerdi ve özel gü güvenlik tarafından ertesi gün Medikbul'un kararıyla dışarı çıkarıldılar. Üstelik darp edildiler. Ee, o gün yüzler bu şekilde gülmüyordu ama şimdi konuştuğumuz akademisyenler de, öğrenciler de çok güler yüzle bize cevap veriyorlar. Şimdi öğrencilere mikrofonu uzatacağım. Onların hem 6 ayı nasıl geçmiş hem de şimdi e, ne hissediyorlar onlara soracağız. Sahaya dönelim. Şükran Daha ben de e, medyaskop ben ne, de bir düzeltme e, yapayım. Ee, az önce Cumhurbaşkanı e, kararnamesiyle dedim. Cumhurbaşkanlığı kararıyla olacak. Bu ayrım hukukken Hı -hı. önemli e, bir dil sürçmesi yaşadım. Cumhurbaşkanlığı kararıyla resmi gazetede yayınlanan e, kararla e, Melih Bulu e, görevden alındı. Ve tekrar sözü sana bırakayım Şükran. Öğrencilere dönelim. Sahaya dönelim. Tahar Coşkun e, aslında e, medyaskop ekranlarında daha önce de bize konuk olmuştu ve Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşananları anlatmıştı ve geleceğe dair umutlu olduğunu, Melih bunun istifa edeceğini düşündüğünü söylemişti. Şimdi de bu kararı duydular. Ee, siz bu kararla ilgili ne hissediyorsunuz Taha? İstifa edemedim onu. Yanlış hatır, hatırlanmasın diye söylüyorum. Bir şekilde gider demiştim. İstifaya dair çok mutlu değildim. Çünkü gerçekten de biraz geldiği gibi aslında gitti gece yarısı. Bir resmi gazetenin mükerrer sayısında son dakika gibi alınmış bir kararla kendisinin de haberi olmadan arkasından attığı çünkü yok çocuklar böyle oyunlara gelmeyin uyuyun işte yalan haberler vesaire dediği ilginç bir sabaha karşı yaşadık. Keyifli oldu güzel oldu. Sabahtan beri böyle genel bir hafif aptal bir sırıtış var suratımda fark etmesin de. o yüzden yani bundan sonrasında evet biraz daha garip bir süreç olacak çünkü bizim taleplerimiz veya mücadelemiz sadece ve sadece Melih Bey'in bu koltuğu işgal etmesiyle değildi. Sadece onun bizim okulumuzda yaptığı tahribatta değildi. Talep listemiz birazcık uzun ve geniş ve kalabalık. Zaman zaman da artıyor. Melih Bey'in gidişi elbette bize hani de umut verdi. Bizden kastım bu Boğaziçi mücadelesini takip eden herkes aslında. Sonrasında ama bu değişimin bir Tam olarak işe yaraması için veya taleplerimizin karşılanması için biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu yalnızca Melih Bey'le sınırlı bir şey değil diye de söylediğim gibi. Çünkü bu mücadeleyi genel olarak kazandığımızda, kazanırsak demiyorum kazandığımızda, tek kazanan biz olmayacağız. Tüm mücadelelerinde tek kaybeden de Melih Bey olmayacak İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz daha her coşkuna da. Bir diğer öğrenci arkadaşımız Olgun'a döneceğiz. Altı ayı eylemlerle geçirdi. Hem öğrenciler hem akademisyenler. E, dersler açısından da bir parça zorlandıklarını tahmin ediyordum. Size bu altı ay nasıl geçti sizin için bunu soralım. Ve yine hislerinizle bundan sonrası için ne düşünüyorsunuz? Buyurun. Benim aslında bu sene okuldaki altıncı senem ama sanki böyle bütün altı senenin toplamı kadar yoran bir altı aydan Bahsedebiliriz öncelikle. Bizim için bu süreçte aslında çok büyük dersler çıkmış oldu. Yani bizim hem öğrenciler olarak hem okulumuzun hocaları, çalışanları, mezunlarıyla beraber bir araya geldiğimizde ne kadar güzel şeylerin ortaya çıktığını ve ne kadar güçlü olduğumuzu anlamamızı sağlayan bir altı ay oldu aslında. Buradan sonrasına dair de neler yapacağımızı tartışmaya devam etmemiz gerektiğini artık hepimiz Kane olmuş durumdayız. Yalnızca az önce Tahan'ın da söylediği gibi bizim taleplerimiz yalnızca için de ilgilendirmiyordu, yalnızca Melih Bulu'yu da ilgilendirmiyordu. Bir demokratik üniversite mücadelesi veriyorduk biz burada bütün bileşenler olarak ve bu mücadelenin sonraki adımları neler olacaktır? Bunları da yine beraber tartışarak ilerlemek gerektiği konusunda çok büyük bir konsensus var aslında bu sabah itibariyle ve büyük oranda da şunu görmüş olduk. Yani bizim mücadelemiz şu ya da bu aşamada bir sonuç getiriyor bize. Demek ki daha bundan sonrasında da birilerinden bir şey beklemek yerine kendimiz harekete geçtikçe bir şeyleri kazanabileceğiz ve kalıcı olması da böylece sağlanacak. Gerçekten bütün bu yorucu sürecin en azından böyle bir adımla bize tekrar şey veren bir şekilde devam etmesi. Ee, çok mutlu edici bir gelişme. Ee, böyle. Bu 6 ay süresince öğrencilerin ilişkilerine dair de bir soru sormak istiyorum. Şunu görmüştük. E, izleyicilerimize de hatırlatalım. Melih Bulu atandıktan sonra LGBTİ artı çalışmaları kulübü kapatılmıştı okuldaki ve ardından Cinsel Tacizi Önleme komisyonu da fiili olarak işlevsizleştirilmiş ve ofisi kapatılmıştı. LGBT Yardım Çalışmaları Kulübü kapatıldıktan sonra birçok farklı öğrencinin bu kulübü sahiplendiğini gördük. Bu öğrenciler arası ilişkilere dair bir ilerleme yaşadınız mı eylemlerle birlikte? Sizin arkadaşlıklarınız nasıl gidiyor bunu sorun. İşin aslı biz birkaç gün önce bunu konuşuyorduk. Yani bizim bütün diğer arkadaşlıklarımızın önüne geçti burada kurduğumuz arkadaşlıklar. Çok yakın olduk diye konuşmaya başlıyorduk aslında. Bu hani sadece bir arkadaşlık düzeyinden öte, hani e, çok iyi arkadaş olmasanız da e, bir araya gelmenin ve birbirini savunmanın, birbirinin e, derdine beraber çağrı aramanın ne kadar önemli olduğunu birinci elden deneyimlemiş olduk. Ve bu gerçekten bu sürecin bize kazandırdığı büyük şeylerden birisi oldu. E, yani Legemi Teatrı Kulübü'nün kapatılmasıyla beraber e, diğer kulüplerin verdiği destekler gerçekten e, bizim için şunu göstermiş oldu. Örneğin burada herhangi bir kulübe yapılan saldırı hiçbir sadece bu kulübe yapılan bir saldırı olmuyor hiçbir zaman. Bütün kulüplere yönelik bir şey oluyor ve buna bütün kulüpler aynı anda cevap veriyor şeklinde bir tabloyla karşılaştık aslında. Bu da bizim için sevindirici bir şeydi bir araya gelmenin daha da kuvvetlenmesi. Olgun size de çok teşekkür ediyoruz. Bir diğer akademisyenle birlikteyiz. Tuna Kuyucu'ya da soracağız. Bu altı ay nasıl geçti? Ve bu kararla ilgili siz ne hissettiniz bu sabah? Bununla başlayalım. Merhabalar. Ee, tabii ki ben de Tınaz'ın ve öğrenci arkadaşlarımızın söylediği gibi inanılmaz derecede mutlu oldum. Heyecanlandım. Sabah ilk uyandığımda böyle gayri ihtiyari telefonuma baktığımda tebrik mesajları gelmişti. Ne oluyor diye şey yaptım ve çok mutlu oldum. Buradan çıkarılacak çok fazla herhalde öğrenecek ders var. Ya Birincisi Ümitsizliğe hiç gerek yok. Mücadele edince kararlı, akıllı, akılcı mücadele ve şiddet içermeyen barışçı mücadelelerin ne kadar etkili olabildiğini görüyoruz. Bu bir ikincisi bir kurumun yani herhangi bir kurumun, bir tek üniversite değil, yönetim prensiplerine dair çok önemli çıkarımlar ve öğretici şeyler var burada. Katılımcı çalışanların veya bireylerin rızasını almayan. Yukarıdan dayatmacı kayyumluk e, örneğinde olduğu gibi e, iş, e, mekanizmaları işlemiyor. Bunlar çok zor, maliyetli ve hiçbir şekilde tutmayacak şeyler. Yani biz bir tek kendimize bu kuruma atan rektör kayyumu değil, Türkiye'deki bütün kayyumluk e, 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 şeylerinin e, örneklerinin uygulamalarının sonlanmasını istiyoruz. E, ve bu mücadelenin bir parçası olarak görüyoruz kendimizi. Bu sadece Boğaziçi Üniversitesi'nin bir mücadelesi değil. E, üçüncüsü şiddetin e, dozunu ne kadar artarsa artsın insanları yıldıramayacağını görüyoruz. E, size şöyle söyleyeyim e, kısa keseceğim ama daha geçen cumartesi yani yaklaşık 8-9 gün önce aynı yerde aynı burada ben gene evimden böyle bir çağrıyla bisikletimle çok hızlı gelebilmek için geldiğimde burada polis barikatlarıyla hocaların içeriye alınmadığı bir gün yaşadık. Daha sonra da öğrenciler kampüsün içerisinde yaka paça dışarıya atıldılar. Bir hafta sonraysa bütün bu emirleri veren rektörün görevden alındığını görüyoruz ki rektörün kendisinin bile haberi yok. Yani mesela şöyle bir soru sorsanız daha sonra bunları çok konuşacağız ama bir sonraki adım ne olacak bilmiyoruz. Bence kendileri de bilmiyorlar. Yani rektör atanmış rektör de bilmiyordu. Bence yönetim cumhurbaşkanı ve altındakiler de bilmiyor ne yapacaklarını. Yani bu ülke böyle yönetilmemesi gerekiyor. Yazıktır. Buralarda çok büyük birikimler var. Bu birikimlerden ders almak lazım ve beraber bir şeyleri kurgulamak lazım. Biz burada bunu öğreniyoruz. Son bir şey daha söyleyeceğim. Yani biz burada gerçekten çok geniş kapsamlı bir koalisyon kurduk. Çok farklı görüşten insanlar bir araya geldiler. Öğrencilerle hocalar dayanıştılar. Öğrencilerin e, kesinlikle ve kesinlikle buradaki başat e, rolleri ve inanılmaz direnişleri, mücadelelerinde altını çizmek gerekiyor. Zaman, yeri geldi bizden çok daha fazla bedeller ödediler. Ancak hep beraber e, bir e, zafer kazandığımızı düşünüyorum ve çok mutluyum. Çok teşekkürler. Size de çok teşekkür ediyorum. Başından beri e, burada olan birkaç e, yayın kuruluşu var. En başından beri buradaydınız. En başından beri bunu hep gördünüz. Sürekli olarak yaydınız. Dolayısıyla özgür basın da bunun bir parçası. Destek olmak da hepimizin görevi diye düşünüyorum. Bu teşekkürü Medyascope adına ben de kabul etmiş olayım. Son bir soru soracağım size. Gelecek ve bundan sonra kimin atanacağı sorusu sizin de bahsettiğiniz gibi aslında bir yandan mutlulukla karar karşılansa da Konuşuyor ve merak ediliyor. Bundan sonrası tedirgin ediyor mu? Eylemler devam eden bir geleceğe dair öngörünüz nedir? Tabii ki tedirgin ediyor. Ne olacağını bilmiyoruz. Yani atanma yolunu gördünüz, alınma yolunu da gördünüz ki yani e, tabii ki tedirgin ediyor. Şimdi kimin geleceğini bilmiyoruz. Ancak kim gelirse gelsin, bizim rızamız, katılımımız ve seçimimizle olmadığı sürece biz mücadeleye devam edeceğiz. E, yani biz birlikteliğimizi <laughs> dağıtmayacağız. Yani bu gücümüzü e, hissettikten sonra insan bir kere. Bu bir an ne bileyim bir zehir gibiyim. Sinanın içine bir kere girdi mi bir daha da çıkmayan bir şey. Bunun devam edeceğinden e, eminiz ve biz e, kurumumuzu kendi istediğimiz şekilde kendi istediğimiz şekildeden kastım da katılımcı bir şekilde e, herkesin e, müzakere yoluyla genel ilkeler e, öz yönetim e, katılımcı demokrasi ilkelerinde birleşerek yap yapılmadığı sürece biz mücadeleye devam edeceğiz. ...nereye kadar giderse de götüreceğiz. Çok Şükran, teşekkürler. Çok Şükran, sağ olun. Şükran ben de bir soru sorabilir ee, miyim? Son olarak öğrenci arkadaşımız e, Taha'ya döneceğiz... ...ve ona da bu e, bundan sonrası için Bilmiyorum. tahminlerini soracağız. Yoksa Taha çok aslında kolay olmayan bir 6 ay geçirdi öğrenciler. Az önce de bahsettiğimiz gibi e, bu e, kampüsten atılma esnasında... ...öğrencilerin özel güvenlik tarafından darp edildiği görüntüleri gördük, paylaştık. E, siz de stüdyomuzda bunları anlatmıştınız. Bu bir öğrenci için çok Kolay olmayacak sahnelerdi. Şimdi yeni bir atama olacak mı? Nasıl olacak? Kim gelecek? Bunlar merak ediliyor. Öğrenciler yoruldu mu? Ne hissediyorlar? Gelecekte bu eylemler devam eder mi? Bunu sonra kapatalım. Elbette. Yani bu yeni atama sürecinin aslında nasıl devam edeceği büyük bir muamma. Aynı Melih Bey'in geldiğindeki geldiği zamandaki muamma gibi iktidarın akademiye müdahaleleri içerisindeki büyük gizemlerden bir tanesi yani. şu ana kadar edindiğimiz bilgilerde geçen sene sonunda olduğu gibi yok yine bir başvuru formu açtı. Ve de geçen yıl bu şartları sağlayan başvuranlar arasından kapalı kapılar ardında değerlendirmelerin ardından Melih Bey atanmıştı. Şu an o dönemde başvuran fakat seçilmeyen birisi vekaletten olsa o koltuğu işgal ediyor. Melih Bey nasıl gittiyse şu an vekaletten. o koltuğu işgal eden hocamız Gidecek. Um, yerine başka insanlar gelebilir. Yani bu um, şu anki um, makinenin Boğaziçi'ne ilk müdahalesi değil. Um, bir yandan da genel olarak yani bu siyasal iktidarın son günlerinde akademiye başka nasıl tahribatlar um, bulunacağını hep beraber yaşayarak göreceğiz. Um, o yüzden şu an için bu, bu tamamen bir um, zafer konuşması vesaire değil. Önümüzde daha hala daha zorlu süreçler var. Yarınımızın ne olacağı belli değil bu muammalardan bir tanesi. Fakat bu kazanımın rüzgarıyla beraber o taleplerimiz içerisindeki geri kalan maddeleri de teker teker tamamlayacağımıza bu mücadelenin de daha geniş anlamda aslında kazanımında her gün yeni adımlarla yaklaştığımıza inanıyorum. Öğrenciler açısından elbette yani biz yani yorulmamak mümkün değil, yıpranmamak mümkün değil. Türkiye'de ben yani 90'lar çocuğu olarak söylüyorum. 6 aydır süren bir toplumsal hareket hatırlamıyorum ben. Benden yaşlılar belki bilir de bilmiyorum. O yüzden bu kadar devam etmemiz aslında bile garip bir süreçti. Bir bu kadar devam edeceğimizin de garantisini daha geçen hafta vermiştim. Şu an gelen rüzgar öyle gösteriyor. Güneş pek yakmıyor. Hazır bir esinti var. Bu esintiyi ne kadar arkamıza alırsak o kadar devam ederiz. Çok teşekkürler Şükran. Teherli Çok Şükran sağ ben Tınaz Hoca'ya bir soru sormak istiyorum. Tınaz Hoca'ya ya da Tuna Hoca'ya ee, yanlarındalar mı? Gök, Çiçekköse Köse'de hocalar, akademisyenler kampüse indiler şu anda. Çünkü her gün yaptıkları gibi rektörlük önündeki nöbetlerine devam edecekler bugün. Ee, akademisyenler Ocak ayından beri, Melikbul'a atandığından beri rektörlük önüne gidiyorlar hafta içi her gün. Cübbelerini giyiyorlar ve rektörlük binasına sırtlarını dönerek orada bir sessiz eylem yapıyorlar. Bugün aldıkları bu haber dolayısıyla eylemlerin biraz geciktiğini söylediler bize ama burada toplanıp bize görüş verdikten sonra şimdi kampüse indiler eylemlerini gerçekleştirmek için. Öğrencilerden ve akademisyenlerden şimdilik aktaracaklarımız bu kadardı ama saat 5'te stü stüdyoda da onları ağırlayarak bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Ee, şu an sıcak bir yaz gününde Boğaziçi Üniversitesi önünden sesleniyoruz size kameraman arkadaşlarımızla birlikte. Ocak ayından beri biz de buradayız akademisyenleri takip etmek için ve soğuk havada, karda, kışta onlara eylemlerine devam ettiler ve şimdi 6 ay doldu. Bundan sonrası için soru işaretleri var kafalarında sizin de duyduğunuz gibi. Ama e, rektörlerini seçmek istiyorlar, atanmış bir rektöre karşı da eylemlerine devam edeceklerini söylüyorlar. Biz de Medyascope olarak Boğaziçi Üniversitesi'ndeki gelişmeleri takip etmeye, izlemeye, sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Çok teşekkürler Şükran Şençekiçer. Boğaziçi Üniversitesi'nden Şükran Şençekiçer, Alp Akış ve Sedat Elbasan oradaydı. Akademisyenler ve öğrenciler kararı bu 6 ayı ve gelecekte beklentilerini, aktardılar bize. Çok teşekkür ediyoruz. Siz izleyicilerimize de eşlik ettiğiniz için. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek